Ay Lila, söyledik de ne oldu? Çok ilgilendin sanki. Geç onu bunu, bak ne anlatıyorum sana. Babamın yüzünü görmen lazımdı ya. Aferin canım kızım benim, ilk göz ağrım dedi.
Vay be. Gerçekten helal olsun. Peki para işini nasıl hallettin?
Şey yaptım onu da işte biriktirdiklerimle şey yaptım yani.
Sen para mı biriktirdin?
Herhalde kızım, sen ablanı ne zannediyorsun ya? Bozdurdum ana paramı, yatırdım işime.
Güzel.
İyi akşamlar.
Sana da.
İyi akşamlar.
Geldi mi babam?
Erimin yanında gelir birazdan.
Yıldız, sana bir şey soracağım. Sen niye sürekli evdesin?
Ben sürekli evde değilim. Daha bugün kardeşime gittim.
Ha yok canım ya, öyle demiyorum. Yani acaba artık kendine bir arkadaş grubu mu edinsen? Çünkü o garip arkadaşınla, kardeşinle falan olacak işler değil bu işler. Anladığım kadarıyla pek bir yere de davet edilmiyorsun.
Fazla arkadaşın varsa bana ver o zaman.
Olur veririm de işte onlar seni alırlar mı onu bilmiyorum.
Hadi kızlar yemeğe. Hadi hadi çabuk.
Aysel, Halit Bey'e Türk kahvesi getirsene çalışma odasında.
Hemen getireceğim. Yalnız bir dakika. Bir dakika Yıldız Hanım.
Ne o?
Efendim size geldi.
Kimden?
Elden bırakılmış, kim bıraktığını bilmiyorum. Bir davetiye galiba.
Evet. Tamam. Teşekkürler. Bunlar kime?
Zehra Hanım ve Lila Hanım'ınkiler onlar.
Neyse tamam. Teşekkürler. Olanlara inanamayacaksın.
Hayırdır, ne oldu kız?
Bir kraliyet ailesinden davet aldım.
Ne?
Evet. Bak okuyorum sana. Sayın Yıldız Argun, Lombeliko Cumhuriyeti'nin 9. kralının taç giyme töreninde sizi de aramızda görmekten mutluluk duyarız yazıyor.
Ya Yıldız, hayallerimiz gerçek oluyor. Ya ne olur beni de götür. Nerede, ne zaman?
Zaten götürüyorum seni, davetiye 2 kişilikmiş. Perşembe 3'te.
Peki ne giyeceğiz kız? Ay bana bak, ben de orada bir prens bulur muyum? Ay olur mu olur.
Beyaz giyme zorunluluğu varmış. Mavi de kurdele takacağız.
O niye kız?
Bayraklarının rengiymiş öyle yazıyor. Ay çok heyecanlı.
Ha, ay bu bayağı böyle şaşalı bir şey. Ay bana bak, kimseye söyleme. Evdekilere hiç söyleme, nazar değer.
Ay söyler miyim? Hayatta söylemem. Zaten Zehra cadısı. Ay yok senin arkadaş grubun yok. Seni hiçbir davete götürmüyorlar. Ağzına geleni sayıyor bana her gün. Uyuz. Neyse görsün bakalım şimdi beni kimler davet etmiş.
Ay görsün görsün. Bana bak sen kapat kapat. Bana heyecan bastı şimdi. Gidip dükkanı da kapatacağım. Kıyafet bakmam lazım. Hadi kapat.
Hadi görüşürüz. Tacımı mı taksam acaba? Gerçi o zaman beni de kraliyetten sanarlar, ortalık karışır.
Bu klinikte doktor olacak değil mi?
Tabii tabii, iki ayrı doktor olacak babacığım. Ben hepsini ayarladım, sen hiç merak etme.
Beni çok şaşırttın. Aferin sana.
Babacığım.
Gel Yıldız, biz de kahve içiyorduk.
Yıldız'a bahsettin mi babacığım?
Ha yok. İstiyorsan sen anlat.
Yıldız'cığım, ben bir güzellik merkezi açıyorum. Hatta her şey tamam, açtık diyebilirim.
Öyle mi? Hayırlı olsun.
Kendi biriktirdiği parayla açıyor kliniği.
Babacığım, sen yemeğe inmeden ben de tam Yıldız'a diyordum ki bence artık kendine bir arkadaş grubu edinmesi gerekiyor. Yani hiç arkadaşı yok. Ben de çalışıyorum artık. Çalışmasam gezdiririm onu, insanlarla tanıştırırım, ortamlara sokarım ama...
Her şeyin bir zamanı var kızım. Birden olmasını beklememek lazım. Öyle değil mi?
Hı hı. Zamanı var. Neyse. Ben yatıyorum. İyi geceler size.
İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.